Yahudinin oyunu devamlı bu şekilde çalışıyor. Kafası bu şekilde çalışıyor. Bakın aynı şekilde Suriye için de aynı şekilde. Bakın Suriye'ye saldırdı. Genelkurmay Başkanlığı'na saldırdı. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na saldırdı. Ama karşısında başka şeyler gördüğü için geri çekilmek durumunda kaldı. Başka şeyler derken tamam, seyircilerimiz anlamışlardır büyük ihtimalle.
Evet. Tamam.
Yani onun için İsrail güçten anlar. İsrail'in karşısında güç çıkarmazsanız
Güç lazım. Çok doğru.
eğer burada devam edecek. Şimdi burada tabii orantısız bir
Bu güç, peki gücü kimi çıkartalım?
işte onu konuşmak, yani onu konuşmak istiyorum.
İsrail'e kim olması lazım? Siz ne düşünüyorsunuz? Evet.
Yani sonuçta İslam ülkeleri 2,5 milyarlık bir İslam dünyası var.
Lütfen.
Ya bu dünya eğer yani bakın yani kurulmuş bir şey vardı, İslam Birliği vardı bildiğim kadarıyla ama şimdi şeyde değil. Yani kağıt üzerinde, ismini unuttum şimdi topluluğun da. Yani eğer o topluluk mesela şu anda yok, İslam İşbirliği Teşkilatı değil.
İslam İşbirliği Teşkilatı.
Daha önce kuruldu. 90'lı yıllarda kuruldu bildiğim kadarıyla. Yani bu eğer de hiçbir geçerliliği yok.
Geçerliliği yok şu anda hiçbir yer. Yani o zaman
Yani evet bahsetmiş olduğu.
Rahmetli Erbakan'ın da bir ara bahsetti. Evet.
Zaten yani onlar ön ayak olmuşlardı. Sayın Turgut Özal, Ahmet Bey'in babası.
rahmetli. Evet. Allah rahmet eylesin.
Yani sonuç itibariyle böyle bir gücü başlatmak, belki de bir işte ordu kurabilmek, ortak bir ordu kurabilmek, böyle durumlarda bu işe müdahale edecek bir ordu olması, yani bazı şeylerin önüne geçebilir miydi? Evet, geçebilirdi. Bakın İsrail'i durduracak şu anda bir güç yok. İsrail'in ortağı kim? Amerika. Millet Amerika'dan korkusundan dolayı buraya bir şey yapamıyor. Veyahut da bir şey söyleyemiyor.
Yaptırım olur, bir şey olur. Evet.
Yaptırım olur işte veyahut da işte ama bir uluslararası güç oraya müdahale ederse hiçbir şekilde bu meselenin önüne geçilir.
Başka bir şeyin içerisinde.
Şimdi burada İsrail'in yapmak istediği şey çok basit bir şekilde bu tanınmayı engellemek. Yani buradaki Macron'un başlatmış olduğu ve işte 10-15 tane ülke arka arkaya tanıyacağız diye açıklamaya, bunu engellemeye çalışmak.
Birleşmiş Milletler. Evet.
Bir an evvel burayı bitirmek, bir an evvel Gazze'yi kontrol altına almak ve oradakileri tamamen Gazze'yi aşağıya süpürmek ve tehcir etmek. Yani anlaşma yapmak istedikleri ülkeler var.
Doğru.
Mısır kabul etmedi. Tamam, evet, Ürdün kabul etmedi.
Evet, Mısır.
Ama başka ülkelere Filistinlileri göndermek istiyor. Hatta ve hatta 7 milyon Filistinliyi göndermek istiyorlar. Yani Batı Şeria'dakilerini de göndermek istiyorlar. Tamamen orayı temiz, kendileri için temiz, hiçbir şekilde Filistinli olmayan bir İsrail ülkesi olarak kurmak istiyorlar.
Oh ne güzel. Yani.
Bu şekilde yapıyorlar. Şimdi tabii ki yani Hamas da tabii ki boş durmayacaktır. Hamas da karşılık verecektir. O da zaten zayiat Verilecek dedi. Yani İsrail ordusu çok zayiat verecek dedi. Genelkurmay Başkanı Zamir'in de zaten Başbakan Netanyahu'ya karşı gelmesi, burada biz çok zayiat veririz demesi aslına bakarsanız bundan kaynaklı olarak aralarında biliyorsunuz tartışma çıktı.
Evet. Doğru.
Ama tabii ki bu 60 bin kişiyi çağırması, 60 bin yedek, çünkü İsrail'in bütün mesela vatandaşları asker.
Doğru.
Yani kadın da askerlik yapıyor, erkeği de askerlik yapıyor. Yapanların belli bir kısmı da zaten belli bir yaşa kadar yedek asker olarak kabul ediyor. Şimdi 60 bin yedek asker çağırdı. 60 bin yedek askerle birlikte güya daha fazla oraya saldıracak. Ama İsrail'in biliyorsunuz kara harekatı konusunda çok başarısız olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü çok yakın bir zamanda biliyorsunuz Lübnan'a girdi ve Lübnan'dan da bir hafta içerisinde kuyruğunu kıstı, geri gitti. Yani aynı şekilde başka yerlere de sarkmaya çalıştı. Sadece ve sadece hava gücü var. Bu hava gücü de Amerika'nın vermiş olduğu işte F-35'ler veyahut da F-22 yok pardon, F-16'lar neyse onlarla ancak buraları vurup işte hava üstünlüğü sağlayarak bu işi yapmaya çalışıyor.
F-16.
Şimdi bunu da yine aynı şekilde yapacaktır ama yani üstte bir Gazze var. Gazze'nin altında da birçok Gazze var. Yani sonuçta Hamas orada biliyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra Gazze'liler de orada aslında. Tamamen tabii ki üst tarafı tamamen %80 civarında bitirmiş durumdalar. Bombalamalarla burayı yok etmiş durumdalar. Bu artık şimdi yani İsrail'in şöyle bir şey, yani etrafında hiçbir şekilde güçlü bir ülke, istikrarlı bir ülke görmek istememesinden kaynaklanan bir durum da var aynı şekilde. Suriye'ye saldırıyor, Lübnan'a saldırıyor, İran'a saldırıyor, Yemen'e saldırıyor. Bu neden? Kendilerini daha da büyütmek veyahut da oradaki muhkem bir şekilde kendini orada sağlama almak istiyor. Ama dediğim gibi yani orada tabii ki Hamas'ın da bir savunma gücünün olduğunu düşünüyor. Çok küçük de olsa, tabii çok az da olsa tabii ki tabii yani bir korkusu var.
En azından bir korkut yani bir şeydir yani karşı tarafa da değil mi?
Yani zaten biliyorsunuz yani kuvvetler eşit değil.
Evet. Eşit tabii. Eşit değil, hiç değil.
Eşitler arası bir savaş olmuyor zaten. Yani Hamas'ın gücü ne kadar, yani Gazze'deki insanların gücü ne kadar ki yani.
Soykırım. Değil mi?